Holy Players'dan herkese merhaba. Far Cry üç serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Düşman bizi düşman olarak görmüyor artık sanırım. Kill üç bilmem ne diyor.
Watch your step. Do we have to be up here, man? This thing's gonna collapse.
Ne haber dostum?
What's up?
Ha?
This island is fucked up. I would know. I've been to some fucked up places.
Hey beyler, ne haber?
Huh. You got that right. There was some big money rolling in during the eighties. That's all over. Well, things fall apart.
Benim anlamadığım o üç V I P'ler diyor. Heavy takedown'u kaçırmam.
Sand and water.
Lütfen heavy takedown önemlidir. Evet şimdi.
Hey.
Ne haber dostum?
How's it going?
Vay, V I P sen misin?
Man, why do I have to sleep in a shithole?
İndiririz.
Nothing.
üç V I P'den biri gitti. Kimse de çakmadı mevzuyu. Kim yapıyor bu adamlara bunu kimse demiyor. Zınk diye indiriyoruz. Değil mi kanka? Dayı yapma lan.
He's going after the captain! A week's pay whoever kills this asshole! Protect the captain! Somebody kill this idiot! He's dressed like us. Did Hoyt send him? Still nothing. Last guy better be carrying something. Protect the captain! He's dressed like us. Did Hoyt send him? You don't kill this guy, we're screwed. Oh, Jesus! What the? He's dressed like us. Did Hoyt send him? My crap! Traitor! Protect the captain!
Here's a grenade, motherfucker! He's going after the captain! He's trying to shoot us! Get into cover! Pin him while I He's dressed like us. Did Hoyt send him? He's trying to shoot us! We don't kill this guy, we're screwed. He's going after the captain! Where's my cover? He's trying to shoot us! Protect the captains! Advancing, cover me! He's trying to shoot us!
Ah, gözlerim yaşardı ya. Hastayım, burnum yanmaya başladı. Eğil baba, eğil, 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 eğil.
He's dressed like us. Did Hoyt send him? We don't kill this guy, we're screwed.
Diğeri nerede ya? Burada biri var hala. Canlı. Onu öldürmek istiyorum.
Come here, dead meat! Mine! He's going after the captains!
Öldürecekti bizi manyak ya.
He's dressed like us. Did Hoyt send him?
Biz size ateş ediyor muyuz? Siz bize ateş ediyorsunuz. Manyaklar. Ben size ateş ettim mi hiç?
He's going after the captain!
Tamam, belki bir kere etmiş olabilirim.
He's trying to shoot us!
Neyse, hala adam var buralarda belli.
He's trying to shoot us! There's nothing to it. He's dressed like us.
Ay.
Did Hoyt send him?
Kim gördü lan beni? Ups. Hala koşuyor.
Fuck was that?
Ya yeter, siz kaşındınız ya.
Not the sheep. What is it? A note?
Oh, paranın dibine vurduk. Artık gidebiliriz. Ben kaçta bitirdim videoyu ya? on üçten sonra bir daha saydık. yirmi üçte bitirecektik. Şu anda otuz yedi geçiyor. otuz üç ton. Tamam, hala var zamanımız. Bu görevi tam olarak bitirdiğimizde rahatlayabiliriz. Evet, görevimiz bitti arkadaşlar.
Sam, I visited the temple. Got all three guys. Nothing.
Ay ay. Yoruldum, görev yapmaktan yoruldum artık ya. Hem bu pistol. Pistol kullanmıyorum ki ben. Niye pistol geliştireyim yani? Şimdi öyle bir du- durum var. Yani kullanmadığım şeyi niye geliştireyim? Çok affedersin.